HÜDA PAR'ın gündeminde sapkın projelerin kimi üniversitelerde yürürlükte olması da vardı. Yapılan açıklamada üniversitelerin ifsat yuvalarına dönüştürülmesinin gençliğe ve memlekete faydası olmadığı vurgulandı.
Topluma sapkınlığı dayatan İstanbul Sözleşmesi her ne kadar yürürlükten kaldırıldıysa da eğitim kurumlarında bu sözleşmenin istediği ifsat edici çalışmalar devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Ankara Üniversitesi'nin toplumsal cinsiyet eşitliği sertifikalı bir program hazırlaması bunun en açık örneği oldu. Konu HÜDA PAR'ın da gündemindeydi.
Kavramlarla oynayarak fıtrata savaş açan, biyolojik cinsiyet yerine toplumsal cinsiyeti yerleştirmeye ve böylece her türlü cinsi sapıklığı normalleştirmeye çalışan zihniyetin asıl hedefi aile kurumu ve özellikle anneliktir. Anneliği yok etmek üzere tasarlanmış bir proje olan toplumsal cinsiyet eşitliğinin akademik kurumlarda bu şekilde itibar görmesi hayra alamet değildir.
HÜDA PAR Genel Merkezi birçok üniversitede toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında dersler okutulup sapkın bir gençlik yetiştirilmek istendiğine dikkat çekti.
Bilim, ilerleme ve teknolojinin merkezi olması gereken üniversitelerin bu şekilde ifsat yuvalarına dönüştürülmesinin gençliğimize ve memlekete bir faydası yoktur. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen imza formalitede kalmamalı, bu sözleşmenin müzahiri olan bütün çalışmalar eğitim merkezleri başta olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarında durdurulmalıdır.
HÜDA PAR'ın gündemindeki bir diğer konu da kontrolsüz sosyal medyaydı.
Hukuki denetim ve ahlaki olgunluktan yoksun olan sosyal medyaya ilişkin bir düzenleme yapılması toplumsal huzurun korunabilmesi için bir ihtiyaçtır. Medya kullanımının sınırları hususunda ciddi bir belirsizlik söz konusudur. Genel edep ve ahlaka aykırı yayın ve paylaşımlar her geçen gün daha da artarken mahkemeler talep etmesine rağmen bu suçların faillerine ilişkin bilgiler kurumlarla paylaşılmamaktadır.
Yapılan açıklamada kapsamlı bir sosyal medya yasasına ihtiyaç olduğu belirtildi.
Sosyal medya platformları kişilerin ifade özgürlüklerinin önemli bir aracıdır. Ancak hukuki denetimden yoksun bir mecra olarak kullanılması telafisi imkansız zararlara sebep olmaktadır. Sosyal medyanın diğer toplumsal mecralarda olduğu gibi hukukla sınırlandırılması ve buralarda işlenen suçların soruşturulması için kapsamlı bir sosyal medya yasasına şiddetle ihtiyaç vardır.